Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Kasım Pazar kanalımıza hoş geldiniz iki bin yirmi dört. Arkadaşlar Ankara'da çok e, güneşli ama esen bir hava var. Çok soğuk değil. İdare ediyor. Kuş uçmasına elverişli. O tabi oynayan kuş bulursak iyi. Şu anda kirli perçemli uçuyor arkadaşlar. Kupaya uçurduğum kuş uçuyor. Bu arada da e, yirmi dört Kasım arkadaşlar Öğretmenler Günü biliyorsunuz. E, bütün öğretmenlerin öğretmen gününü kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bu toplumun size ihtiyacı var. Arkadaşlar kuşta e, bu kuş kupaya uçurduğunu biliyorsunuz. E, güzel de bir oyun yaptı ama ondan sonra biraz rahatsızlanır gibi oldu. Bir iki gün uçurmadım. İlacın etkisi mi artık nedir bilmiyorum ama kuş yukarı çekti. E, şu anda da evet bir otuz beşte atmışım. Şu anda üç otuz beş, tam iki saat olmuş arkadaşlar. Yani yirmi, yirmi dört tane yapmış. yirmi dört tanenin e, sekiz tanesi geçerli. Geri kalan e, oyunları geçersiz. Bak hayvan gelemiyor. Rüzgardan gelemiyor ama e, normalde de gelmiyor yani. Gelmek de pek istediği yok yani. Normalde yarım metrelere giren bir kuştu. Bunu inşallah hazırlayabilirsek çarşambaya kadar. Bunu tekrar kupaya yanık hakkında uçuracağım. Ee, bu arada bir kirli takkalı başlatıyorum eke. O da fena değil. İkisini hazırlıyorum arkadaşlar. Gün yetmiyor. İşte bugün kar vardı sabah. Ankara'da güzel bir kar yağdı. Kar burada fazla yağmamış. Bizim evin orada bayağı yağmış. Burada fazla yağmamış. Buradaki erimiş. Bakın orada bir iki tane parça var. O benim masada var. Kuzey, kuzeye gelen yerler erimemiş. Bakalım hazırlayabilirsek hazırlayacağız. Artık bundan sonra biraz zor arkadaşlar. Böyle rüzgar, fırtına, yağmur e, olduğu kadar denk getirebilirsek e, uçururuz. Denk getiremezsek bilmiyorum artık nasıl olur. Arkadaşlar biliyorsunuz pazartesi ve perşembe akşamları canlı yayın yapıyorum. E, geçen hafta güzel bir e, perşembe günü halk günü yaptık. Bu hafta da hesaplı vermeyi düşünüyorum. Kuş çok arkadaşlar. Bir sürü oynayanım var ama işte bu iki tanesi önde gitti. Sadece onları uçuruyorum. Ee, aslında belki arkadan daha güzel kuşlar gelecek. Ama işte bu vakit, vakitsizlikten uçuramıyoruz.
Denk getiremiyoruz. E, yavru da almıyorum biliyorsunuz. Azaltacağız bir şekilde. İlgilenen arkadaşlara duyurulur. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ben bu kuş niye böyle olduğunu da anlamış değilim. Takır takır giren kuş gelmiyor ya. Hani uçuyor, uçmuyor değil. Uçuyor, oynuyor da. E, zaten mesafelere takılıyordu. Şimdi mesafeleri fena değil. Ama e, tabii ilk zamanlarki gibi de değil. Bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar, birkaç kare çekeyim. Ya da inişini çekerim, bilmiyorum. Hava soğuk. Ee, <laughs> soba yanıyor. Çay kaynıyor. Bir taraf vücudun yarısı içeride, yarısı dışarıda. Ee, böyle devam edeceğiz. Buradan denk getirirsem, yakalarsam çekeceğim. Emek veriyoruz arkadaşlar. Kolay değil bu kuş işi. Emek vermeden olmuyor. Bunun hepsi dört dörtlük olmuyor işte. En içinden en iyisini ayıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane yakaladım. Şükür bir tane daha yakaladım ama Alpay burada e, müdahale etti. Onu da zaten yarısını yakalamıştık. Arkadaşlar ben içeride ısınırken inmiş. E, nasıl indiğini de görmedim. Hava da zaten rüzgarlı, bakın arkadaşlar. Yer, yerinde durmuyor ağaçlar. Saatte dördü on bir geçiyor. Valla kuş uçurayım mı uçurmayayım mı kararsızım. Artık yapacak bir şey yok, uçuracağız. Bu da böyle büzüşüyor işte. Hava yatınca da aşağı gelmiyor. Nasıl olacaksa bilmiyorum. Arkadaşlar kirli perçemden sonra hava tekrar rüzgar esmeye başladı. Bayağı kuvvetlendi. O arada kirli takkalı dişi attım. O da rüzgara verdi. iki üç tur attı, hemen indi. Fazla uçmadı yani, bir dakika bile anca uçmuştur. Biraz da koflaşmış. Tüylerini kabartıyor. Dün bayağı uçtuydu çünkü. Aslında dün de videosunu yaptıydım da. Evet bakın şimdi bir tane çakırımız. Çakır mıdır nedir gidiyor işte. Yırtıcı. İki de karga kovalıyor. Ondan sonra ben de yavruları kaldırdım arkadaşlar. Yavruların arasında ekeler de var. Kanadını kuyruğunu dizmiş. Ekeler de var. Bir tanesi mesela şu düz kirli erkek. Bir tane bu gök erkek. Evet. Bu oyunluydu zaten.
Pili bitti. Pili bitti de inmeye çalışıyor. Orada nasıl inecekse. Burası en az yirmi beş metre. Ha, şimdi toparladı. Hastalanan kirli takkalı erkeğe attım arkadaşlar. O kupaya uçurduğumu. O da bunların içinde. O da biraz uçsun. Hava birden güzelleşti arkadaşlar. Yani esintisi gitti. Güneş açtı. Ee, soğuk ama esmiyor fazla. Olması gerektiği kadar esiyor yani. Evet, yavrular inecek bakalım teke kalan olacak. Aslında bunların içinde çok güzel bir gök erkek var takkalı. Şunun bir yuva büyüğü. Şu son inen takkalı erkek. Ee, kendini sıktı tam. Da işte vakit yok. Onu uçuramıyor. Tek açsam şey yapar. Saatini falan doldurur. Evet, yavruların da uçası geldi. Hava biraz güzelleşince. Takkalı dumanlılar da, takka perçemli dumanlı da onlar da aşırdı. Evet, ilk o inecek. Bunları dün o kadar uçurdum. Bunlar dün oyun açtı. <laughs> Bir günde oyun açtılar. Sıka bile düşmüşler gibiydi. Evet. Kirli erkek yine geldi. Yine inemedi. Haydi. Bırak, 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 bırak. Bırak. Evet. Nefessiz arkadaşlar. Kondisyon yok. Yavruların çoğu indi. Bakın bu Arap erkek de geliyor artık yere. O da eke. Evet. Kapandı. İnecek. Hadi dön bu taraftan gel. Geldi. İn in in. Artistliğe gerek yok. Evet, dediğim gök kaldı arkadaşlar kirliyle havada. Bahsettiğim gök takkalıyla şey kaldı. Kupaya uçurduğumuz kirli takkalı havada kaldı. Evet, onu da arkadaşlar yaklaşık bir on on beş gündür uçurmuyorum yani. Şu. Bu takla yapan gök. Kirli şu. Bakalım kirli inebilecek mi?
Evet, ikisi amca çocuğu. Hem amca hem hala çocuğu. İki takım, iki farklı, yani dört kardeşin yavrular.